Sayın Divan, kıymetli parti büyüklerim, geçmiş dönem Gençlik Kolları Genel Başkanlarım, Türkiye'nin dört bir yanında partimiz için emek veren, demokrasi için yorulmadan çalışan, eşitlik ve özgürlük mücadelesinin ön saflarında yer alan, Atatürk'ün Cumhuriyet'e emanet ettiği partimizin öz gücü Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Örgütlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Yol arkadaşlarım, bugün burada Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına damgasını vuracak bir mücadelenin yeni aşamasını hep birlikte inşa etmek için bir aradayız. Bugün burada Türkiye'nin birinci partisinin gençliği olarak bir aradayız. Bugün burada iktidara yürüyen Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Örgütü olarak bir aradayız. Uzun yıllar bir neferi olarak mücadele ettiğim, içinde büyüdüğüm baba ocağımızda sizlerle birlikte olmanın tarifsiz mutluluğunu yaşıyorum. Gençlik burada, umut burada diyoruz hep birlikte. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları bugün Türkiye'nin gençlik hareketleri içerisinde özel bir yere sahip. Gençliğin örgütlü gücünün ana damarıdır. Cumhuriyet Halk Partisi gençliği eşsiz bir birikim, deneyim ve geleneğin üzerinde yükselmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi gençliği Türkiye Cumhuriyeti'nin gençliğidir. Bugün 17.sini gerçekleştirdiğimiz kurultayımızın önemini anlatan belki de en önemli bilgi şudur. Türkiye'nin ilk siyasi kurultayı olan Cumhuriyet Halk Partisi 1. Gençlik Kolları Kurultayı bundan tam 64 yıl önce 1961'de gerçekleştirilmiştir. Partimiz Türkiye'de diğer tüm alanlarda olduğu gibi gençlik siyasetinin de öncüsü olmuştur. Partimizin, ülkemizin ve Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe biçtiği tarihsel rol bugün de hepimizin rehberi. Atatürk'ün gençliğe yüklediği rolü şu sözlerine bakarak daha iyi anlayabiliriz. Gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizsiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Arkadaşlar, dünya çapında hiçbir siyasi anlayış gençliğe Atatürk kadar merkezi ve tarihsel bir sorumluluk yüklememiştir. Biz bugünün Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Örgütü olarak tarihsel sorumluluğumuzun farkındayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'deki en büyük umut olduğunu farkındayız. O sebeple bugün umut burada, umut Cumhuriyet Halk Partisi gençliğinde diyoruz.
Sevgili yol arkadaşlarım, değerli dostlarım, umut burada derken sırtımızı büyük bir tarihe yasladığımızın farkındayız. Çanakkale cephesinde savaşan en genç askerlerimizden Ali Reşat Çavuş 13 yaşında vatanı savunmak için cepheye koşmuş, çocuk yaşta şehit düşmüştü. Tıbbiyeli Hikmet 20 yaşındaydı şehit düştüğünde. 1921 yılında onun gibi birçok tıp öğrencisi savaşa katıldığı için Mektebi Tıbbiye Şahane 1921'de mezun veremedi. Seyit Onbaşı 24'ünde kaldırdı 276 kiloluk top mermisini. Hasan Tahsin İzmir'de düşmanı ilk kurşunu sıkıp şehit düştüğünde 31 yaşındaydı daha. Antep savunmasının mimarı Şahin Bey 1920'de şehit düştüğünde 32 yaşındaydı. Kuvayi Milliye'ye katılmış ve kadınlardan oluşan milis birliğini kuran Kara Fatma 31 yaşında vatan kahramanı olmuştu çoktan. Demokrasi şehidimiz Turan Emeksiz Beyazıt'ta katledildiğinde henüz daha 20 yaşındaydı. Türkiye'yi emperyalizmin boyunduruğundan korumak için Samsun'dan Ankara'ya yürüyen, dar ağacına gözünü kırpmadan giden Deniz Gezmişler 20'lerin ortasındaydı daha. Bu vatanın her karış toprağında daha nice kahramanların adı var. Onlar bir saniye bile düşünmeden bu topraklar için canlarını feda ettiler. Bizler bugün emanetlerine sahip çıkmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Bizim işte böyle bir gençliğimiz var. Bizim işte böyle bir tarihimiz var. Bu tarihten aldığımız güç ve sorumluluk bilincidir bugün bizi umutlu kılan. Çünkü gençliğimiz var, çünkü umut var, çünkü umut bu salonda. Değerli dostlarım, dün olduğu gibi bugün de Türkiye'de iki çizgi, iki anlayış karşı karşıya. Bir tarafta ülkesini bağımsız, özgür ve güçlü kılmak isteyenler, bir tarafta ülkemizi el kapılarına mahkum edenler. Bu mücadele yeni değil. Bu coğrafyada yüzlerce yıl sürmüş bir mücadelenin tarafıyız biz. Tarafımız halkın tarafı. Tarafımız emeğin, adaletin, hürriyetin tarafı. Yıllardır biz hepimiz bu ülkede çetin bir mücadele içerisindeyiz. Çoğumuz AK Parti öncesindeki Türkiye'yi yaşamadık. Tarihi okuduk, öğrendik, tahlil ettik. Türkiye tarihi boyunca ne yazık ki pek çok acı yaşadı. Pek çok sıkıntı çekti halkımız. Ancak emin olun büyüklerimiz de dahil kimse böyle karanlık bir dönemi görmedi.
Türkiye'nin tüm kaynak ve değerlerinin yağmalandığı, halkımızın büyük acılar yaşadığı bu dönem tarihe bir karanlık dönem olarak geçti. Artık bu dönemin kapatma vakti geldi. İşte biz bu dönemi kapatacak olan gençleriz. Biz varız diye umut var. Bu karanlık dönem boyunca mücadele bayrağını bir an olsun elden düşürmedik. Mustafa Kemal Atatürk'e, Cumhuriyet'te, halkçılıkta, Altıok'ta ısrarın adı olduk. En çetin saldırılara hep beraber göğüs gerdik. Sesimizin ulaştığı her yere hakikati haykırdık. Parti örgütlerimizi açtık. En zorlu işten en ufak işe kadar hiç yorulmadan taşın altına elimizi koyduk. Sömürüye, talana, adaletsizliğe karşı bugün hala bir direnç varsa bu Cumhuriyet Halk Partisi gençliği sayesindedir. Geleceğe dair bir umut varsa Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri sayesindedir. Yol arkadaşlarım, iyi ki varsınız. Umut sizin de var. Biz varız diye umut var. Umut burada. Değerli mücadele arkadaşlarım, bugün geldiğimiz noktada 22 yıllık bir karanlık dönemin şafağında bulunuyoruz. Bu iktidar halkımıza acı çektirdi. Bu iktidar liyakati, adaleti bitirdi. Bu iktidar toplumda güveni, birlik ve beraberlik duygusunu zedeledi. Bu iktidar mafyaların, çetelerin sokaklarda cirit attığı bozuk bir düzen yarattı. Bu iktidar ülkemizin uluslararası alandaki itibarını mahvetti. Bu iktidarın tahribatları saymakla bitmez. Ancak bu iktidarın başaramadığı şeyler de var. Bu iktidar Cumhuriyet ve Atatürk'e ne kadar düşmanlık etse de ne Cumhuriyet'i ne de Atatürk'ü yıkabildi. Bu iktidar ne yaparsa yapsın Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve gençlik örgütlerinin mücadele azmini kıramadı. Bu iktidar ne kadar talan ve yağmaya yönelse de halkımızın kadim kültürünü, dayanışmayı, birlikteliği, umudu yok edemedi. İktidarı boyunca AK Parti'nin biz gençlerin hayatını yıkıma uğrattığı her şeyi gençlere geri kazandıracağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün mavi gözleri yolumuzu aydınlatacak. Asla yılmadan o yolda ilerleyeceğiz.
Adaletsizliğin kurumsallaşmış hali olan mülakatlardan kurtaracağız bu güzel ülkenin insanlarını. Liyakati yok sayan, bu düzen yüzünden birinci girdi mülakattan elenen 22 yaşındaki doğuşcanlar genç yaşında hayattan koparılmasın diye çalışacağız. Seçimlerden önce söz verdikleri halde kaldırmadıkları mülakatı biz kaldıracağız. Gençlerin hayallerini çalan bu sistemi tarihin çöplüğüne göndereceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında tek ölçü liyakat olacak. Hak eden kazanacak, torpil ve kayırma son bulacak. Henüz 23 yaşındaydı fedai öğretmen. Atanamadığı için çalıştığı inşaatta hayata veda etti. KPSS'de Türkiye 888. olmasına rağmen ataması yapılmamıştı. Nişan yüzüğü alabilmek için inşaatta çalışıyordu. KPSS denen artık kangrene dönüşmüş bu sınav sistemini de partimiz Cumhuriyet Halk Partisi değiştirecek. Biz değiştireceğiz. Fedai öğretmenler ölmesin, sağlıklı, fikri hür, vicdanı hür nesiller yetişebilsin diye bu çürümüş düzeni hep birlikte değiştireceğiz. Bugün insanların en temel hakkı olan ifade, toplanma ve protesto haklarını tamamıyla engelleyen AK Parti iktidarı gençler üzerinde ağır bir korku iklimi oluşturuyor. Gençler özgürce konuşamıyor, yazamıyor, haklarını savunmak için protestolara katılamıyor. Kendilerini ifade ettiklerinde soruşturmalarla, davalarla engelleniyor. Sürekli gözetim altında tutulacakları bir siyaset gidiyor. Tayfun Kahraman gerçekleri haykırdığı için 952 gündür Vera babasından ayrı. Partimiz her zaman özgürlükten yana olmuştur. İktidarımızla bu korku iklimine son vereceğiz. Vera'yı babasına kavuşturacağız. Biz ne geçmişi unuturuz ne de umudumuzu kaybederiz. Biz Gezi'de öğrendik baskıya, haksızlığa ve adaletsizliğe karşı durmayı. Biz Gezi'de öğrendik yaşanabilir dünya, adil bir toplum ve özgür bir yaşamda birleşmeyi. Gezi bize bir şey daha öğretti. Gençlik değişimin anahtarıdır. Biz yılmazsak baskı yerini umuda bırakır. Gezi'nin bize bıraktığı mücadele ruhuyla adalet, özgürlük ve eşitlik için gençlik örgütümüz her zaman bir adım önde olacak. Her zaman daha yüksek sesle bu daha başlangıç, mücadeleye devam diyeceğiz.
Gençlerin kendini özgür hissetmemesi, emeklerinin her anlamda heba olduğunu düşünmesi, sistematik olarak haksızlığa uğramaları AK Parti'nin kurduğu baskı ortamı sebebiyle ülkemizin en kıymetli, en dinamik nesilleri göç ediyor. Bakın son verilere göre 20 ila 29 yaş arasında 287.651 kişi ülkemizden göç etmiş. Bunların %59'u yüksek öğrenim görmüş eğitimli nesil. Kurucu liderimiz Atatürk, ey yükselen nesil, istikbal sizsiniz, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz diyerek Cumhuriyeti bizlere, gençlere emanet etti. AK Parti iktidarı ise nitelikli, bu ülkeyi refah seviyesine taşıyacak gençlerin ülkemizden gitmesi için tüm gücünü sarf ediyor. Biz Cumhuriyet Halk Partili gençler olarak partimizle birlikte vatanımızdaki tüm gençlerin bu hayal kırıklığından, bu baskıdan kurtaracağız. Binbir zorlukla, tüm engellemelere rağmen mezun olup hayata atılacak gençler bir de işsizlik engeline takılıyor. Gittikçe derinleşen ekonomik kriz, eğitimde kalitesizlik, yanlış eğitim politikaları ile hem eğitimde hem istihdamda fırsat eşitliğinden yoksun kalıyor gençlerimiz. Bu ülkede kent yoksulluğu her geçen gün derinleşirken artık bir de genç yoksulluğu diye bir kavram oluştu. Yoksulluk çok boyutlu olsa da en önemlisi maddi imkanlara erişememek. Gençler ya iş bulamıyor, bulsa da geçimlerini sağlayacak yeterlilikte olmuyor. AK Parti'nin kurduğu düzende gençler yeterli beslenemiyor, barınamıyor, seyahat edemiyor, eğitimlerini bile sürdüremiyor. Bu nasıl bir hayal kırıklığıdır düşünebiliyor musunuz? En temel insani ihtiyaçını gideremeyen bir gencin yüreğindeki burukluğu tarif edebilir misiniz? Hayatının baharında belki de hayatın en zor dönemlerini yaşıyor gençlerimiz. Öğrenciler yol paraları bile olmadığı için ailelerin yanına gidemiyorlar. Oy kullanmak için bile memleketlerine gidemiyorlar. Partimiz askıda bilet kampanyasıyla genç arkadaşlarımızın memleketlerine gitmeleri için dayanışma ruhunu örgütledi. Gençleri en basit haklarından mahrum bırakıp onları mahcup hissettiren AK Parti karanlığından kurtarmak bizim sorumluluğumuz. Gençler ya işsizlikten ya da çok çalışıp kazanamamaktan en basit sosyal aktivitelere bile katılamıyorlar. 22 yıllık AK Parti iktidarı psikososyal destekten mahrum, kültürel aktivitelerden uzak, bir sinemaya gidip bir kahve bile içmekten yoksun bir gençlik yarattı. Gençlerin yaşam güvenliği elinden alındı. İşte tüm bu karanlık tabloyu biz değiştireceğiz. Bizim en büyük sorumluluğumuz bu arkadaşlar.
Partimizin iktidarında tek bir gencin bile umutsuz olmaması, gençlerin gençliğini yaşayarak refah içinde olmaları için tüm gücümüzle çalışacağız. Toplumun faydasına herhangi bir şey yapmamakta ısrarcı olan 31 Mart gecesi kaybettiğini hazmedemeyen AK Parti iktidarı halka hizmet götüren belediyelerimizi de hukuksuzluklarla engellemeye çalışıyor. Kayyum darbeleriyle belediyelerimizin gençlik hizmetlerinin durmasına, bakanlıkların sağlayamadığı yurt koşullarını sağlayan belediyelerimizi engelleyip öğrencileri yetersiz koşullara mahkum etmeye çalışıp kreşlerin kapatılmasına yelteniyorlar. Bir kere daha gördük ki AK Parti halka hizmetin düşmanıdır. Bu zulmün sonuna kadar karşısında halkın tam olarak yanında olacağız. Bizler halka çare, bizler halka umut olacağız. Biz şimdi doğrulacağız. Bu iktidarın halkımıza ettiği tüm kötülüklerin hesabını soracağız. Bozdukları her şeyi düzelteceğiz. Eksilttiklerini tamamlayacağız. Vatanımızı tekrardan ayağa kaldıracak refah, bağımsız, güçlü, üretken bir Türkiye kuracağız. Türkiye haritasını kırmızıya boyadığımız 31 Mart'ta gördüğümüz temel gerçeği asla unutmayalım. Cumhuriyet Halk Partisi bugün iktidara yürüyen partinin adıdır. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisidir. Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına hazırdır. Dostlarım, yol arkadaşlarım, yol haritamız hazır. Bir çerçeve belgesi hazırladık. Gençlik kolları olarak atacağımız tüm adımları anlattık. Başta gençlik olmak üzere ülkemizi, bölgemizi ve dünyayı ilgilendiren tüm sorunlarla ilgili çözüm planımız var. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları olarak sadece söz vermiyor, bilime dayalı projelerle, somut adımlarla umut dolu bir geleceğin temellerini atıyoruz. Ekonomi, eğitim, adalet, özgürlük, kadın ve çocuk hakları gibi temel meselelerde gençliğin sesini güçlü bir şekilde haykırıyoruz. Adaleti sağlamak, haklarımızı kazanmak ve ülkemizin mutlu geleceğini inşa etmek için buradayız. Çünkü bu ülkenin gençleri olarak biliyoruz ki umut burada, umut bu salonda. Kararlılıkla yürüdüğümüz bu yolda kısa sürede gerçekleştireceğimiz hedeflerle gençliğin sorunlarını çözüme kavuşturmak için güçlü bir başlangıç yapacağız. Öğrenci örgütlenmelerimizi güçlendireceğiz. Bilimsel ve veriye dayalı Gençlik Akademisi'ni kuracağız. Gençlik kolları yapımızı katılımcı, şeffaf anlayışımızla daha da büyüteceğiz. Danışma ve onur kurulları kurarak Mücadele tarihimizin önemli yeri olan üyelerimizden, fikirlerinden, önceki Gençlik Kolları Genel Başkanlarımızın deneyimlerinden istifade edeceğiz. 2024 yerel seçimlerinde gençlerin önündeki engelleri hep birlikte kaldırdık. Zaferimizin anahtarı partimizin değişim sürecine verdiğimiz umuttu. Önce değişim dedik, umutsuzluğa inat değişimi savunduk. Hatalardan ders çıkararak geleceğe yürümeyi başaracak olan da Türkiye'nin kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışırdı. Biz bize yakışanı yaptık. Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri parti içi demokrasinin, öz eleştiri kültürünün nadide örneklerini tüm Türkiye'ye gösterdi. Herkes gördü ki Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri refleks gösterir. Kendi içinde ve dışında bir eksik görürse giderir, düzeltir, dönüştürür, değiştirir. Bugün Türkiye'nin birinci partisi olduysak bu Genel Başkanımız Özgür Özel ile gençleşen kadrolarımızın eseridir. Çünkü tarihimizin en genç parti meclisiyle, genç belediye başkanlarımız ve genç meclis üyelerimizle gençler siyasette artık daha fazla temsil ediliyor. Yıllardır gençlerin önünü açalım dediler ama bugün bu söz artık sadece bir temenni değil, gerçeğin ta kendisi oldu. Türkiye'nin dört bir yanında gençler somut kadrolarla mücadelemizin en ön safında yer alıyor. Gençler artık sadece emeği veren değil, aynı zamanda karar da alıcı artık. Partimiz bir iktidar sürecinde. Partimizdeki değişim süreciyle birlikte gelen gençleşme iktidar sürecinde daha da derinleşecek. Ülkemizin dört bir yanındaki gençlere sesleniyorum. Sizler Cumhuriyet ateşlerisiniz. Hiçbir zaman geri durmayın. Fikrinizle, cesaretinizle ve emeğinizle siyasette yeni bir dönemin kapılarını hep beraber açacağız. Buradan söz veriyorum. Gençlerin siyasetteki yeri geçici bir hareket değil, kalıcı bir dönüşüm olacak. Önümüzdeki seçimde iktidar olduğumuzda tıpkı bugün bu salondaki partimizin her kademesinde yer alan genç kadrolarımız gibi genç milletvekillerimizin de sayısı artacak. Aynı Mustafa Necatiler gibi, Bülent Ecevitler gibi, Deniz Baykallar gibi bugün bu salondan çıkacak genç bakanlarımız olacak. Bunun sözünü hepinizin huzurunda veriyorum. Bu gençleşmenin önünü cesaretle açan, gençlik örgütümüzü siyasetimizin merkezine alan, gençlik kolları Cumhuriyet'in ikinci yüzyılındaki iktidarımızı kuracak ve yönetecek olanlardır diyen Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e huzurlarınızda hepimiz adına bir kez daha teşekkür ediyorum.
Merhum Genel Başkanımız ve Başbakanımız Bülent Ecevit, Gençlik Kolları partinin yan gücü değil, öz gücüdür diyerek partimizde gençliğin gücüne vurgu yapmıştı. Bu davanın devam etmesinde büyük emekler vermiş, görev başında hayatını kaybetmiş olan Furkan Murat Kaya'ya, Ersin Çıldır'a, Furkan Demir'e, Tugay Adak'a, Ömer Can Erdemli'ye, Deniz Demiral'a, Haydar İnanır'a, Batuhan Uysal'a, Nurullah Özcanlı'ya, Onur Günay'a, İlkar Yiğit'e, Anıl Tanrıkulu'na ve Emrecan Bağ'a babasıyla birlikte geldik Ali amcam. Ankara'nın göbeğinde barışı haykırırken alçak teröre kurban verdiğimiz Malatya Gençlik Kolları'ndaki arkadaşlarımıza ve kaybettiğimiz bütün arkadaşlarımıza söz veriyoruz. Mirasınızı yaşatmaya devam edeceğiz. Gençlik siyasetini dar gündelik siyasete sıkıştırmayacağız. Türkiye'mizin gücünü ve birikimini kapsayarak küresel vizyonla yürüteceğiz. Bunun için dış ilişkiler ve uluslararası gençlik dayanışmasını hayata geçirecek. Sadece Avrupa'da değil, dünyanın her coğrafyasında var olacak Filistin davası gibi coğrafyamızın tarihsel ve insani hassasiyetlerini de göz ardı etmeyeceğiz. Dünyayı saran küresel iklim krizi nedeniyle artık hayatımızın her alanında sürdürülebilir çözümlere geçmek zorundayız. Siyasetin merkezine sürdürülebilirliği alacağız. Çevre dostu yeni teknolojilerden toplumsal cinsiyet eşitliğine, afetlerle mücadeleden enerji dönüşümüne kadar sürdürülebilir kalkınmanın tüm boyutlarının dinamosu biz olacağız. Değerli yol arkadaşlarım, ben dünyadaki en güçlü yenilebilir enerjinin gençlik enerjisi olduğuna inanıyorum. Evet, AK Parti her şeyi tükettiği gibi yaşam enerjisini de tüketti. Peki bu salondaki enerjiyi tüketebildi mi? Olmaz denilen anda bile Türkiye'nin gençlik enerjisini nasıl yenilenebileceğini tüm dünyaya göstereceğiz. Dünyanın her yerinde başımız dik yürüyeceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi gerektiğinde kıvılcımlar olarak gidip alevler olarak döneceğiz. Gençliğin azmi, cesareti ve kararlılığıyla ülkemizin, bölgemizin ve dünyanın geleceğini birlikte şekillendireceğiz. Unutmayalım, umut burada, güç bizde.
Eğitimde, gelirde, sağlıkta, çevrede, bilim ve teknolojide adaleti sağlayacağız. Sosyal adaleti hayatın her alanına yayacağız. Cinsiyete dayalı ayrımcılığa karşı duracağız. Yaşamın her alanında sürdürülebilir, adil paylaşıma dayalı bir ülke için yılmadan çalışacağız. Kazanmak zorundayız arkadaşlar. Hep birlikte kazanacağız. Partimizin öz evladı olarak size söz veriyorum. Türkiye'nin beklediği adil ve özgür Türkiye'nin inşası bizim kuşağımıza nasip olacak. Bu zaferi hep beraber kazanacağız. Kazanmak zorundayız. Kayıplarının sızısı hala dinmeyen Berkin Elvan için, Ali İsmail Korkmaz için, Enes Kara için, İkballer için, Ayşenurlar için kazanacağız. Bu ülkenin çocuklarının kaderleri yoksulluk olmasın diye, yoksulluktan ölmesinler diye, narinler nefessiz kalmasın, yeni doğan bebekler katledilmesin diye kazanacağız. Türkiye'nin gençleri yemekhane kartlarında 1 lira kaldığı için canına kıymasın, İşsizliğe, güvencesizliğe, geleceksizliğe mahkum olmasın, ülkesinde yaşam kurma umutlarını yitirmesin diye kazanacağız. Sokakta birlikte top oynadığımız, yan yana büyüdüğümüz arkadaşlarımız suç örgütlerinin, çetelerin, uyuşturucunun, şiddetin pençesine düşmesin diye kazanacağız. Kimsenin çaresiz hissetmediği, kimsenin yalnız kalmadığı, kimsesizlerin de kimsesi olan bir ülkeyi genç ellerimizle kazanacağız. Devletimizi bir avuç zorbadan geri alarak tekrar halkın devleti yapacağız. Kazanmak zorundayız ve size söz veriyorum, andolsun ki kazanacağız. Dost düşman herkes bilsin ki nice hayasız akınlar düzenlendi üstümüze, zapt edilmedik. Umutsuzluk kaçacak yer aradı gençliğimizden. Umutsuzluk kaçar bizden. Zorbaların devrine son verip halkın iktidarını kuracağız. Hep birlikte haykıralım. Gençlik burada, çare burada, umut burada. Mutlaka kazanacağız, mutlaka kazanacağız, mutlaka kazanacağız. Hepinize teşekkür ediyorum.
Özgürdür, özeldir herkes bu evde. Yerelde iktidar, sıra genelde. Cumhuriyet Halk Partisi birleştirir herkesi. İkinci yüzyılda daha gür sesi. Cumhuriyet Halk Partisi birleştirir herkesi. İkinci yüzyılda daha gür sesi.
Cumhuriyet Halk Partisi geleceğin güvencesi, kuruluştan günümüze demokrasinin kalesi. Cumhuriyet Halk Partisi geleceğin güvencesi.